Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu bir meze tarifiyle geldim arkadaşlar. Tarifim için üç adet patateslerim var. Hemen patateslerimi iyice yıkadım ve e, soymadan bu şekilde küp küp doğrama işlemi yapıyorum. Evet, meze dedim. İsterseniz doyurucu bir ana yemek olarak da kullanabilirsiniz. Hem salata hem meze hem e, bir ana yemeğe dönüştürebileceğiniz bir malzemeyle yaptım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi patateslerimi bu şekilde küp küp doğradım ve bir kabımın içerisine alıyorum ve üzerine baharatlarımı ekliyorum. Baharatlarımı e, açıklama bölümüne tamamını yazacağım arkadaşlar ve gösterdim öncesinde de gördüğünüz gibi ve üzerine birazcık da iki kaşık kadar zeytinyağı ilave ederek iyice karıştırarak hemen fırınıma alacağım. Ben bu işlemleri yaparken sizler de beni hangi ülke hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok memnun olurum ve ben de bu sayede sizlerden haberdar olmuş olurum. Özellikle de e, tarifle ilgili sorularınızı yorum kısmından alabilirim. Tamamını cevaplıyorum arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Hemen patateslerimi baharatladıktan sonra onu fırınıma aldım ve fırınıma verdikten sonra diğer malzemelerim olan soğandan başlayarak doğramaya başladım. İncecik soğanlarımı bu şekilde doğruyorum. Ve sonrasında maydanozumu doğrama işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Bütün sebzelerimi bu şekilde doğrayacağım. Sizi çok uzun tutmamak amaçlı hızlandırarak malzemelerimi doğrama işlemini gösteriyorum. İncecik yine kıydım. Dereotum, salatalık. Ben kuru soğan da kullandım arkadaşlar. Bu arzuya göre değişebilir. Kuru soğan da ayrı bir lezzet katıyor. Ve özellikle salata e, cacık tadında bir lezzet verdiği için e, salatalık da kullandım. Tabii birazcık e, sert olması için içerisinde salatalığımın içerisini bu şekilde oyarak alıyorum. Tabii iç kısmını da israf etmedim arkadaşlar. Hemen yedim. Ve iki salatalığımı da bu şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Ve içerisine sarımsak, kuru soğan ve görmüş olduğunuz gibi tüm malzemelerimi hazırladım. Ne arzu ediyorsanız, yeşil ne seviyorsanız arkadaşlar bu şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben kuru soğan dahi kullandım. Hiç içerisinde abes durmadı. O kadar lezzetli oldu ki lezzetine çok çok şaşıracaksınız. Sarımsaklarımı da rendeledikten sonra bir kase yoğurdum ve iki yemek kaşığı kadar da mayonezimi ekledikten sonra içerisine tuz, sarımsak, yarım limonun suyu ve iyice karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi de tamamen içerisine alacağım. Ve iyice karıştırıyorum.
Ve kuru soğan, maydanoz, salatalık, yeşil soğanım, dereotum ve maydanozumu da koydum. Ve tamamen iyice karıştırıyorum. Ve o ara tabii ki fırındaki patateslerim de pişti arkadaşlar ve hemen alıyorum. Ve içerisine hafif soğuduktan sonra ilk sıcağı çıksın arkadaşlar. Çok soğutma işlemi yapmayınız. Gördüğünüz gibi nefis oldu arkadaşlar. Özellikle kabuklu olması, sert oluşu. Bu tarifi yine evdeki bayat ekmeklerinizle de yapabilirsiniz. Fırında değil de ocağınızda tencere üzerinde veya işte bir tava içerisinde bu işlemi yapabilirsiniz. Patatese uyguladığım işlemi ve aynı şekilde bir tarif çıkmış olur. Hem de bayat ekmeğinizi değerlendirmiş olursunuz. İçerisine biraz patates kattıktan sonra karıştırdım ve sunum kabıma alıyorum ve tabii ki yarısını bırakmıştım. Ve onu da üzerine alıyorum sunum güzelliği için. Evet arkadaşlar, bir salatadan bir mezeden çok çok fazlası. Gördüğünüz gibi patates de doyurucu olduğu için kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. İnanın yarısını ben hemen tükettim ilk dakikasında. Çok şahane. Ön kameradan daha daha net görüntüler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yan kamerada birazcık karanlık oluşabiliyor benim e, mutfağımda. Ama ön kamerada gördüğünüz gibi çok çok lezzetli bir tarif olduğunu farkında olabilirsiniz. Evet, hemen deneme. Görüntüsü ve tadı çok çok güzel arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.